Ama şu Kur'an'a bakın ya. Aman ya. Diyor ki şimdi bilmediğin bir şeyin ardına düşme. E düşsek ne olur ya Rabbi? Hep düşüyoruz zaten. Ya. E düşsek ne olur? Onun da cevabını veriyor. Bak inne sem'a, çünkü kulaklar, vel basara gözler, vel fuade gönül, küllün hepsi ulaike akâne anhu mesula. Bundan sorumludur. Aman Allah. Bilmediğin bir şeyin ardına düşersen senin kulaklarını, senin gözlerini, senin gönlünü sorumlu tutacağım bundan diyor. Dikkat et! Şu Kur'an'a bakın ya kardeşim. Kur'an'a bakın ya Allah aşkına ya. Bu kitabı bir okusalar ya bu dünya Müslüman olur. Habayet işi bitiriyor. Hatta Allah diyor ki, şimdi burada kulak dedi, göz dedi, bu duyu organları ya. Aslında neyi kastediyor bu gözden, kulaktan? Beyin, beyin, zihin, zihin. Senin zihnini bile sorumlu tutacağım, gönlünü de. Fuad, gönül. Şimdi düşünebiliyor musun bunu şimdi? Şunu olan, şu ayeti kerimenin parola olduğu bir üniversitede hep yeni şeyler üretilir. Yeni, yeni, yeni. Şimdi burada Hazreti Nuh'a da ta Hazreti Nuh'a dedi ki bilmediğin bir şeyi benden isteme. Yani böyle bir şeyle konuşuyorsun bana diyor Allah-u Teala Hazreti Nuh'a. Böyle bir dualar yapıyorsun benden bir şeyler istiyorsun ama bildiğin yok. Öyle dua ediyorsun duruyorsun ama yani bir şey bir bilgin yok. Ama sana bir şey öğüt vereyim sana bak. Ey Nuh, inni a'uduke en tekûne minel cahilin. Cahillerden olmaman konusunda seni uyarıyorum. Demek ki bilmediğin bir şeyi istemek cehalettir. İşte ayet dedi. Hemen Hazreti Nuh irkildi ve şöyle dedi Allah'a. Bunun üzerine Allah'a şöyle dedi. Gâle Rabbi. Hazreti Nuh dedi ki ey Rabbim, inni a'udu bike, sana sığınırım. En es'eleke mâ leyse li bihi ilm. Bilmediğim bir şeyi senden istemekten sana sığınırım ya Rabbi dedi. A'udhu bike. Allah'a sığınırım.
Ha, anladın mı şimdi dünyanın kaç bucak olduğunu? Hazreti Nuh anladı. Anladı da hemen tövbe etti. Ya Rabbi, bilmediğim bir şeyi senden istemekten sana sığınırım dedi. Ve illa tevfirli. Eğer beni affetmezsen ve terhamni, bana merhamet etmezsen eküm minel hasirin, kaybedenlerden olurum, iflas edenlerden olurum ya Rabbi, beni affet diye. Aynı duayı Hazreti Adem yaptı. Gâlâ Rabbena zalemna enfusena ve illem tevfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hasirin. Hazreti Adem'in duasını aynen tekrarlıyor. Bakın peygamber duası bu. Peygamberler duası. Sadece peygamber değil, peygamberler duası. Yani ne diyor Hazreti Adem, ne buyurdu Hazreti Adem? Ya Rabbi bizi affetmezsen hanımıyla beraber, bize merhamet etmezsen iflas edenlerden oluruz. Aynısını torunun torunu olan, torunun torunun torunu olan Hazreti Nuh da aynı duayı yaptı. Ve illa tevfirli ve terhamni eküm minel hasirin dedi. Tabi bunu Allahu Teala Arapçaya tercüme ediyor. Levh-i Mahfuz'dan öyle gönderiyor. Tabi Hazreti Nuh bu şekilde bu dille konuşmadı ama yani onun dediğini Allahu Teala Arapçaya tercüme etti, bize gönderdi. Bunun üzerine Allahu Teala bakın ne dedi daha. Gıyle denildi. Yani Allah dedi. Ya Nuh, ey Nuh, ihbit bi selamin minna ve berekatin aleyke ve ala ümemin mimmen ma'ak. Çok hoşuma gider o ayet. Ümemin mimmen ma'ak. Öyle okunuşu hoşuma gidiyor. Hep mimden mime gidiyor. Hep mimden mime. Efendim denildi ki ey Nuh, ihbit, in, in. Biselamin, selametle, esenlikle in. Minna benim tarafımdan. Artık sana esenlik veriyorum ey Nuh. Gemin geldi, Cudi Dağı'na oturdu, in. Ve berekatin aleyke, sana bizim bir bereketimiz olarak, bir esenliğimiz olarak in. Sana ve ala ümemin mimmen ma'ak. Ve seninle beraber olan insanlara olan bereketimiz, selametimiz de in oradan ya Nuh.